Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, filetoluk mezgitlerimiz. Orijinal kalamalarımız var. Levrek var, çupra var. Bilmem hoş geldin. Kırlangıçlarımız var, kalkanlarımız var, iskorpitlerimiz var. Sarı kanatlarımız var. İri olta istavritleri var. Kolyoz var, deniz levrekleri var. Evet, filetoluk mezgitlerimiz var. Kılçıksız mezgitler, Tuzla'mızın. Mırlan balıkları. altı yüz lira kilo fiyatı. Kalamalarımız var, çok güzel. Olta balığı kalamalar bin lira kilo fiyatı. Levreklerimiz var. altı yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Porsiyonluk çupra var. beş yüz lira kilo fiyatı. iki adet bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Sarı mezgitlerimiz var. dört yüz elli lira kilo fiyatı. Diri balıklarımız var. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Sağ ol Necdet abicim, günaydın. Sarı kanatlarımız var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Yaklaşık sekiz tane dokuz tane bir kilo geliyor sarı kanatlarımız. Orta boy tekirlerimiz var. Güzel tekirler, yağlı tekirler. yedi yüz elli lira kilo fiyatı. Orta boy deniz levreklerimiz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var. Yaklaşık bir buçuk kilo, iki kilo arası geliyor. bin üç yüz lira kilo fiyatı.
Bak.
İstavritlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı.
İki tane ondan vereceğiz.
Çıtır çıtır istavritler.
Hızlı baskın.
Sarı kanatlarımız var. Olta balığı beş adeti bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. Bir tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. bin lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi bir kilo dört yüz gram, bir buçuk kilo geliyor. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz var. sekiz yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi üç yüz elli gram, üç yüz seksen gram geliyor. üç, üç adet lüferimiz var. İskorpitlerimiz var. Kılçıksız temizlenmiş. Kavurmalık, şişlik, buğulamalık iskorpitler. Fener balıklarımız var. beş yüz lira kilo fiyatı. Kavurmalık fenerler. Eşkine balığımız var. Kupez balığımız var. Kupezlerin kilosu dört yüz lira. Eşkinenin kilosu beş yüz lira. Kolyoz balıklarımız var. üç yüz lira kilo fiyatı. Norveç somonlarımız var.
Bir tane ver ondan. Bir kilo ver.
dokuz yüz lira kilo fiyatı. Günaydın Müjdat abi. Toliklerimiz var.
sekiz yüz lira tane fiyatı. Olta istavritlerimiz var. beş yüz lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. beş yüz lira kilo fiyatı. Sağ ol abicim, günaydın. Evet, istavritlerimiz üç yüz elli liraya var, dört yüz liraya var kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz. İstavrit dört yüz lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz beş yüz lira kilo fiyatı. Olta istavritimiz var, beş yüz lira kilo fiyatı. Toriklerimiz var, sekiz yüz lira tane fiyatı. Norveç somonumuz var. Fener balıklarımız var, beş yüz lira kilo fiyatı. Kolyoz balıklarımız var, üç yüz lira kilo fiyatı. Levreklerimiz var, deniz levrekleri bin iki yüz lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz var, tane sekiz yüz lira. Deniz çuprası var, bin lira kilo fiyatı. Orta balık sarı kanatlarımız var, bin beş yüz lira kilo fiyatı. İstavritimiz var, kraliçe istavriti üç yüz elli lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var, orta boy. Bir tanesi sekiz yüz gram, dokuz yüz gram, dokuz yüz elli gram geliyor. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var. Orta boy tekirlerimiz var. Sarı kanatlarımız var. Filetolu kılçıksız mezgitlerimiz var. Dil balıklarımız var. Kalamarlarımız var.
Ömer dikkat et dağılmasın.
Porsiyonluk levrek, porsiyonluk çupralarımız var. Kırlangıçlarımız var. Buğulamalık, çorbalık.
Tamam öyle.